Hoş geldiniz Yenilmez Ailesi. Ben Yenilmez Pro Hakan. Hoş geldiniz yeni bir videoya arkadaşlar. Bugün neredeyim? İşte bakın şurası hayatta kalan, son kalan zombilerin yaşadığı mekan arkadaşlar. Bu mekana yerleşmişler. Kendilerine böyle bir mekan yapmışlar görmüş olduğunuz gibi. Ve biz de ne yapacağız? Bu mekanı başlarına yıkacağız. Hatırlarsanız eğer benim evimi patlattılar. Sonra beni hapishanelerine kapattılar. Ama biliyorsunuz ki portal silahı sayesinde o hapishaneden kaçtık Yenilmez ailesi. Eğer ki o videoyu izlemediyseniz bakın sağ üst köşede bir tane i butonu çıktı. O i butonuna tıklayarak izleyebilirsiniz. Hadi bakalım arkadaşlar. Zombilerden şimdi büyük bir intikam alacağız. Ama öncesinde bakın ne yaptım buraya. Buraya bir T N T topu yaptım arkadaşlar. Benim ee, hatırlarsanız evimi patlatırken bu topu kullanmışlardı. Bu topu kullanmışlar. Ben de o yüzden görmüş olduğunuz gibi o topu yaptım ve bakın burada ne var? Evet, burada da görmüş olduğunuz gibi şu sağ tarafında roket var. Ee, sağ, sol, bir de arka tarafında roketler var. Özel T N T roketleri. Onları da göndereceğiz ve bu binayı havaya uçtu. Uçuracağız ha. Hadi bakalım Yenilmez ailesi. Bugün o zombilerden çok büyük bir intikam alacağız. Yenilmez ailesi olarak hepsinden intikamımızı alacağız. Bu arada üstümdeki buzların süper sıçrama özelliği var arkadaşlar. Birazcık daha hızlı koşuyoruz üstelik. Hem hızlı koşuyoruz hem de çok yükseğe zıplıyoruz bakın. Hop bu şekilde. Evet Yenilmez ailesi. Bu arada intikam almaya başlamadan önce lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmuyorsunuz Yenilmez ailesi. Bu şekilde beni daha çok güçlü yapacaksınız ve bu sayede bütün düşmanlarımızı yok edeceğiz. Bütün insanları bu şekilde koruyacağız Yenilmez ailesi. Biz Yenilmez ailesiyiz. Hadi bakalım Yenilmez ailesi. Abone olup like attıysanız şimdi mekana giriyoruz. Gelin bakalım buraya zombiler. Bana yaşattıklarınızın hepsinin intikamını soracağım hepinizden. Gelin lan buraya. Giriyorum içeriye. Hadi bakalım. Yaktım oğlum hepinizi. Neredesiniz lan? Çıkın hemen karşıma. Çabuk. Çıkın karşıma. Yenilmez ailesi. Duyuyor musunuz siz de sesleri? Zombi sesleri geliyor Yenilmez ailesi. Büyük ihtimalle bu odadalar Yenilmez ailesi. Aha. Gördünüz mü arkadaşlar çapayı? Çapa vardı orada. Abo Yenilmez ailesi. İçimden bir ses içeride büyük bir yoğunluk olduğunu söylüyor ya. Dur dur dur. Şu altın elmadan bir yiyeyim hele. Ne olur ne olmaz. Yenilmez ailesi hazır mısınız? Şimdi içeriye dalacağız. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Yenilmez ailesi gücü başlasın. Bu ne lan? Yenilmez ailesi ne? O benim Yenilmez ailesi. Anam.
Şu kalabalığa bak. Lan mermi bitti, mermi bitti. Mermi bitti lan. Mermi bitti. Mermi bitti. Hadi ne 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 alsın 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 alsın. Öleceksiniz hepiniz, öleceksiniz. Demek siz beni hapishaneye kapatırsınız ha. Beni o hapishaneye kapatmayacaksınız. Evimi patlatmayacaksınız. Evimi patlatmanın ve beni hapishaneye kapatmanın cezasını ödeyeceksiniz sizi pislikler. Ne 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 ne. Anam dur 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 dur. Al sana. Abo bu ne arkadaşlar, bu ne oldu? Bu ne kalabalık arkadaş, bu ne? Ne ne ne. Abo altın elmayı, altın elmayı, altın elmayı, altın elmayı. Anam bu ne? Eyvah öleceğim, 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 öleceğim. Abo yenilmez ailesi. Bu ne? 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 Ah. Oh be. Oh be, yenilmez ailesi bu ne? Ay. Bu neydi ya böyle arkadaş? Bu ne kalabalıktı arkadaş. <laughs> Yenilmez ailesi gördünüz mü ya? Nasıl hallettik? Çok kolay lokma lan bunlar. <laughs> Ama itiraf etmeliyim yenilmez ailesi az kalsın beni öldürüyorlardı ya. E tabi ne de olsa aralarında bayağı bir fazla silahlı vardı. Polisler falan vardı. Polis zombiler vardı falan. Oh bir sürü de eşya düştü bunlardan. Şu sandıklarda ne var? Bir bakayım. Hmm, bunlar falan var ya. Şu ateş fırlatanı alayım hele. Vallahi yenilmez ailesi itiraf etmeliyim. Bunlar birazcık güçlüymüş ya. Şunu da al. Bunların mekanlarında silah bırakmayayım. Heh. Bunların şimdi mekanlarında hiçbir şekilde silah bırakmamalıyım. Daha dur yenilmez ailesi, daha çatıya çıkacağız. Beklesin onlar. Daha çatıya çıkacağız biz yenilmez ailesi. Çatıya da bir çıkalım hele. Bakalım çatıda ne kadar varmış. Gidelim yenilmez ailesi de çatıya çıkalım hele. Yenilmez ailesi yukarıdan yine zombi sesleri geliyor. Bu yüzden yukarı çıkacağım ama merdiven yok. O yüzden ilk başta dur şu altın elmadan bir yiyelim. Ondan sonra da e, şu jetpack'i bir takalım. Hop yenilmez ailesi jetpack taktım. Görmüş olduğunuz gibi bunun sayesinde yukarıya uçacağız. Hadi bakalım yenilmez ailesi. Şimdi dur şunu alalım elimize. Heh. Yüksel. Abo yenilmez ailesi bu ne lan? Şu kalabalığa bak bu ne? Gelin lan. Sıkıyorsa gelin. Heh. Kolaysa gelin lan. Alın size alın. Abo yenilmez ailesi bu ne? Çok fazlalar. Sayıları çok fazla. Ne? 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 Al. Alın size alın. Ne? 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 Abo o yenilmez ailesi öleceğim lan. Öleceğim lan. Hop tamam.
Yenilmez ailesi, siz neyse ki jetpack'im var. Onlar uçamıyor. Dur dur dur. Ben sizi yapacağımı biliyorum ama biraz uzaklaşmanız lazım. Yoksa bütün kızıl taş sistemimin içine edeceksiniz ya. Gelin lan. Hepiniz buraya bir toplanın hele. Hop. Şöyle hop. Şunu da al yenilmez ailesi. Geberdi mi lan hepsi? Yenilmez ailesi galiba hepsi geberdi ama biz yine de bir etrafı bir kolaçan edelim hele ya. Bunların nereden çıkacağı belli olmaz. Bu yüzden etrafı iyice bir kolaçan edelim biz. Şöyle bakalım. Acaba nerelerdeler? Aha oradalar yenilmez ailesi. Gördünüz mü oradalar? Evet yenilmez ailesi. Şimdi şurada kalanları da gebert. Tamamdır. Bu da gitti. Yenilmez ailesi. Vallahi bunlar ne kolay lokma ya. O kadar fazla kişiler ama yine de hiçbir bana karşı koyamıyor. Aynı senin gibi kürekli zombi. <laughs> Bu da gitti yenilmez ailesi. Zombileri soyunu tükettik. İşte bu. Zombi kralı da öldürdük. Yani biliyorsunuz onu daha önce... Baba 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 bak akıllıya bak akıllıya. Görüyor musunuz? Akıllı arkamdan dolaşıyor. Hop ıska. Seni de yaylan alacağım. Hop. Sen ne kolay lokmasın arkadaş. <laughs> Bütün zombiler kolay lokma arkadaşlar vallahi ya. Neyse. Zaten hapishane bölümünde de arkadaşlar zombi kralı öldürmüştük zaten. Zaten burada geri kalan son zombileri de öldürdüğümüze göre bütün zombilerin soyunu tükettik. İşte bu. <laughs> Bu mükemmel yenilmez ailesi. Şimdi gelelim konumuza. Hadi bakalım. Şimdi konumuza geçelim. Evet yenilmez ailesi. Bizim konumuz bu zombilerden yani çok büyük bir intikam almaktı. Onlar benim evimi patlattılar. Ben de onların evini patlatacağım şimdi. Hadi bakalım yenilmez ailesi. Şimdi ilk başta roketleri aktifleştireceğim. Bu roketler, yani T R T roketlerini aktifleştireceğim şimdi. Hazırsanız arkadaşlar şaltere basıyorum ve bas. Bakın hareket ediyorlar. Bunlar duvara değdikleri anda patlayacak. Ve işte bu. Abo abo oyun dondu. Oyun dondu. Yenilmez artık. Oyun dondu ya.
Hala patlamayan kısımlar içinde bir B planım vardı. Allah dur yenilmez ailesi ya. Dur dur ya. Bir şey yanlış yapmışız ya dur. Bir şey yanlış yazmış, yapmışız yenilmez ailesi ya. Bir dakika. Bir dakika ben yenilmez ailesi şunu bir düzelteyim hele. Evet yenilmez ailesi, e, T N T topu fırlatan makinenin e, sistemini de düzelttik. Şimdi başlayalım. İşte Allah uzaklaş yenilmez ailesi, uzaklaş, uzaklaş, uzaklaş biz de patlayacağız yoksa. Bakın yenilmez ailesi işte. Bu sistem böyle bir şey bakın. <laughs> İşte böyle. Bu iş böyle yapılır. <laughs> Ya. Hatta ben de biraz destek amaçlı şöyle roket atayım. Hop. Ben de şöyle bir roket atayım yenilmez ailesi. Şöyle boom. Boom. Boom boom. Ya. Siz benim öyle evimi patlatırsanız ben de size böyle yaparım işte. Ya size beterini yaparım işte zombiler. Size beterini yaparım, beterini. Heh. Oh. Oh çok iyi oldu. Oh. Mis gibi oldu. Mis mis. Şöyle. Çok güzel oldu. Oh. Mükemmel oldu. Hak ettiniz siz bunu. Hak ettiniz. Heh. Ben onlardan böyle bir intikam alırım işte. Yenilmez ailesi. Onlardan işte böyle bir intikam alırım. <laughs> T N T'ler bitti mi lan? Ha yok. Kızıltaş sistemi patlamış yenilmez ailesi. Kızıltaş sistemi de patlamış. Neyse olsun. Ben de birazcını roketle patlatayım. İşte bu. Evet neyse. Gerçekten çok eğlenceli bir maceraydı yenilmez ailesi. Siz ne düşünüyorsunuz? Bence gayet mükemmel bir maceraydı bu ya. Ben çok beğendim ha. Evet yenilmez ailesi. Bir bölümün daha sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bugün videomda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, burada zombilerin mekanını patlattım görmüş olduğunuz gibi. Onlardan çok güzel bir intikam aldım ve bu arada roketlerim de bitmiş. <laughs> Zaten mermilerim sınırlıydı arkadaşlar. O evimin patlaması sonucunda bütün mermilerim sınırlıydı. Bu yüzden e, gayet normal yani. Ama bence zombilerden mükemmel bir intikam aldık yenilmez ailesi. Eğer aldığım intikamı beğendiyseniz arkadaşlar yorumlara yazın. Yorumlarınıza kalp atacağım. Hadi bakalım. Eğer ki arkadaşlar abone olup like atarsanız bir sonraki videomda bu T N T topunun, ondan sonra da şu T N T roketlerinin nasıl yapıldığını bir sonraki videomda anlatacağım. Bu sayede siz de arkadaşlarınıza şaka yapmak amaçlı böyle özel özel tuzaklar yapabilirsiniz yenilmez ailesi. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar farklı farklı özel yepyeni bu bir tuzakları videosunun gelmesini ister misiniz? Onu da yorumlara yazın. Aa bak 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 bak. Şuna bak. Başıboş bir tane zombi. Heh.
Onu da yorumlara yazın arkadaşlar. Yorumlarınızın hepsine kalp atacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. E, T N T fırlatan topun ve özellikle de, de T N T roketinin yapım aşamasını da öğrenmek isterseniz onu da yorumlara yazın arkadaşlar. Hadi bakalım, sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay. Hoşçakalın.